İki, üç.
Aa, video çek tamam.
Başla.
Üçüncü benim burada.
Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Stick Run'un ilk bölümüyle karşınızdayım. Yanımda Yusuf var ve oyun çok kasıyor. Dur ben de şöyle bir görünmez olayım.
Lütfen like atmayı unutmayalım, abone olmayı.
Aynen. Bu arada Yusuf'la artık biraz fazla video gelebilir.
O ses, oyunun sesi kulağımı yırttı ya.
Benim oyunumun sesi kapalı ama ses, ses sesi açık ama ses gelmiyor.
Al işte.
Aa, sen birinci mi oldun? Benim oyun fena kastığı için ben çok kötü gittim. Dur ben böyle bir gideyim de buradan. Hadi bay bay. Oley. Hayır, hayır.
Oğlum niye hepiniz gittiniz lan? Biriniz kalsaydınız.
Oha ya. Oyun fena kasıyor.
İşte böyle.
Arkadaşlar bu, bu arada Stick Run'un daha çok gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Çok abonemiz var. Çok az. Çok. Dört. Dört çok mu?
Aha.
Hı.
O hepsini birden kullandım.
Uçtum. Ben hepsini kullandım. Şu an bende hiçbir şey kalmadı. O yüzden fakir gibi gidiyorum.
Bende şu an hiçbiri yok.
Ben atlayamıyorum ki. Hiçbir şey yapamıyorum. Öyle bir kasıyor ki.
Oğlum ben geriden atlıyorum. Hemen zıp, hemen geriden geliyorum.
Arkadaşlar ben hemen geliyorum. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ee,
Oyun kastı.
bayağı kastı. Hatta şimdi bile kasıyor ya. Bu sorunun çaresini bu arada aşağıya yazarsınız sevinirim. Ee,
Oğlum bu ne lan, hiçbiri açık değil. Sayfayı e, sayfayı baştan açıyorum.
adama judge verdim. Kabul edeceğim. Ya da o judge değilmiş biliyor musun bizdeki? Normalmiş.
Sen lan benim bir tane... Aa yok, o, o, o oyun oynanamıyor. Bir tane oyun vardı, oynanılsaydı. Ha sesi kıstım. Ee, ben hiçbirine giremiyorum şu an. Şu anda.
İsteyen. Dur bir bakalım kimler isteyen. Barak diye biri bir şey satıyor. Barak, Barak. Barak.
Aa G'ye girebiliyorum, G.
G'ye gir. Ben G'deyim zaten.
Ben ben şey caşlı şey satacağım.
O judge'lı değil.
Nasıl lan?
Ben baktım. Judge değilmiş. Fark ettin mi? Biraz daha koyu. İşte o. Oyun fake atıyormuş la bize. O normalmiş. Benim judge'lı şeyim vardı. Gittim adam boşuna sattım. Sinir oldum şu an. Sen bir satsan onu. Bakalım neye verecekler.
Adam bedava diyor, yalan söylüyor ya. Ben bir şey satıyorum. Bakalım kim ne verecek. Ben kalbimde bir tanem öpülmek, gebermek de olsun yarim. Bölünmek, ölünmek, bölünmek, me, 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 ne?
Şu an videoda mı lan? Şu an videoda mı?
Evet, videodayım. T L satıyorum. Bak ne kadarı satıyorum.
Ben şu an göremiyorum. Bin liraya kart almaya bakayım. Neredesin?
Altı.
G'de değil misin? Aha.
Oo, biri yazdı.
G'de.
Biri bir şey al, bunu almak istiyor. Bakalım ne verecek, ne verecek? Adam geldi.
Oğlum sen neredesin ki?
Çok güçlü bir adam geldi. Bana bir şey verecek. Ne verecek?
Sen, oğlum sen bir şey satmıyorsun ki. Ben gör şu an senin Ha.
En sonunda.
Kimdi baba?
Ah, şey şey roket satıyorum.
Aha gördüm.
Ah, roket satıyorum. Alma alma, çık. Sende var bu.
Şaka.
Vermezdim ki zaten.
Ben patlamayı satıyorum.
Kome. Free yazayım da dur bakayım, herkes gelsin. Free. Bedava. <coughs> Ölüyorum.
Aha yazı yazmışsın. Free. Bedava mı lan?
Evet, şaka yaptım. Ha.
Ben bir... Dur lan parayı gör öyle.
<gasps>
Lan yanlış verdim. O valla. <laughs>
La sende ne kadar para var? Sende ne kadar para var?
Oğlum zengin olduk.
Ne kadar var?
altı bin yüz altmış dokuz.
Beni geçeme ben, ben sana para vermesem tabii eşit. Oo, beni geçemezsin. dokuz dokuz bin dört yüz on iki.
Aldığıma.
dokuz bin dört yüz on iki.
Arkadaşlar bu arada benim kanalımın linki de altta verilebilir.
Aynen veririm. Koyarım ben.
Oradan oradan ben de videolar çekeceğim. Sıra sıra çekiyoruz işte.
Aynen.
Oğlum ben markete giremiyorum ya.
Markete girme, ben çıktım.
Emir e, çok çekme.
Tamam. E, birazdan videoyu bitireceğim.
Ee, Dora. Ha, D'ye girdim. D.
D. D.
Denizli'nin. Of. Aha, Vendetta'nın şey.
Oha otuz dokuz kişi var.
Ee, aa.
Gir.
Lan hani o kaymalı vurma vardı ya, bir şey demiştim.
Ha.
Böyle kırmızı yatıyor. Onu iki yüze verir mi diye deniyorum.
Ha evet.
Belki verir lan.
Hayır, beş bine verir. beş bine verir.
Bakayım, soracağım.
Ben tek kişilik bir oynayayım bakalım nasıl oynamışım. Baksana futbol topu var ya, o çok güzel.
Oha, beş bine kabul etmedi lan. Daha üstüne mi çıkabiliyorum sanki?
Hop vur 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 hop.
Tövbe.
Topu kurtardım ya, bana o yeter biliyor musun? Topu kurtardım. Heh, topu vurdu. Bunun amacı ne biliyor musun?
Yine de birisi bunu Josh sanar alır lan.
Topu sona kadar götürürsen çok iyi oluyormuş. Hop hop hop.
Aha.
Hop.
Direkt at diye birisi geldi. Of! Şşt lan, e, bir tane sarı halkayla değiş etmek.
Oba! Havada vurdum.
Oğlum ekran görüntüsü atarım.
Ne?
Böyle bir tane sarı bir, sarı bir halka, halka vardı. Onunla benim bu hani Josh dediğimiz şeyle takas etmek istiyorum. Tabi değil Josh.
O Josh değil. Ama onu kandır. Kanıyor bazı kişiler.
Dur, hepsini seçtim Josh Ultra. Ama yok.
Adam anladı Josh oldu.
Benziyor lan aynen.
Ben Josh olmadığını nasıl anladım biliyor musun?
Renginden biraz.
Hayır hayır.
Bari shotgun'u satayım.
Ya şeyin, aa sürem bitti. Kartımın süresi bitti. Hiçbir yere giremiyorum. Aha Arda geldi galiba.
Oha, kart süreli mi?
Yok. Ne?
Kart süreli mi kart? Kayıt mı dedin, kart mı?
Sen bana tipini mi göster dedin?
Ha?
Sana sürpriz tipim. Açayım mı tipimi? Sen kendi, sen de kendinkini aç.
Oğlum. Üç dediğimde. Ya da dur şimdi.
Aç aç. elli dakika oldu konuştuğumuza bildin. Hadi hadi.
Dur la.
Hadi bekliyorum. üç dediğimde açıyorum.
Tamam, bir. Aynı anda.
Tamam.
Bir. İki.
iki, üç.
Üç.
Kabul et. Lan sıcı.
Tamam tamam.
Aç. Aç, çek elini, çek elini.
Aç aç.
Tamam. Çek elini, ben açarım.
Tamam al. Açtım. Açtım söz. Sen de açınca hemen kaldıracağım yine.
Tamam. Aha ben gözüküyorum.
Dur bak.
<laughs> Ya aç lan. Tamam, ilk önce sen göster ya da ben göstereyim. Yakışıklı tipim. Hmm.
Sen aç. Aç aç.
Şaka lan şaka. Öylesine yaptım. Hadi gel.
Neyse aman boşver.
Oğlum ben seni fotoğrafta Yusuf'a benzetiyorum hep ha.
Benim mi? Ben Yusuf'la alakam yok oğlum. Neyse açık kalsın boşver. Görüntülü konuşmuş gibi olalım. Aa, benim arkadaşım bir oyun oynuyor. Ne oynuyor bakalım Kayu? Dragon City oynuyordur kesin. Oo bak çok güzel bir şey buldum. Super Slots'un altında bir şey var ya, o çok iyi. Şu an uy pençe aldım, pençe aldım, adamları bedava verdim ol.
Aha Azrail şeyi.
Hayır, aldın mı?
iki bin altı.
Bir tane oyun buldum.